Türkiye'nin deprem gerçeğini konuşacağız. Evet, hatırlıyoruz ve bu yılda yaşanan 6 Şubat depremlerinde bir kez daha ağır bir tabloyla hatırladık. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğini ne kadar hazırız? İşte ciddi soru tam olarak bu karşımızda duruyor. Bu konuyu konuşacağız. Bu bölümde Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisi öğretim üyesi ve aynı zamanda AFAD Deprem Danışma Kurulu üyesi Profesör Doktor Ahmet Can Altunışık hocamız canlı yayında konuğumuz. Ahmet Hocam günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydınlar, iyi yayınlar Halil Bey.
Teşekkürler. Şimdi hocam az önce de tabloyu verdik. Ne yazık ki 18 binden fazla kaybımız vardı 99 depreminde ve biz sürekli deprem hazırlık meselesini konuşurken İstanbul'da böyle sürüncemede kalan bir kentsel dönüşüm meselesi tartışılırken bu yılda 6 Şubat'ta Türkiye'nin bir başka noktasında Marmara'da deprem beklenirken Elazığ depremleri sonrasında uzmanların uyardığı o bölgeden Malatya ve batıya doğru bir deprem meydana geldi ve Hatay'a kadar uzanan o hatta ne yazık ki 50 binden fazla vatandaşımızı kaybettik. 11 il etkilendi, binlerce konut yıkıldı ve şimdi o bölgede de kentsel dönüşüm meselesi gündemde. Tabii ciddi bir yük de getiriyor ekonomik anlamda. Şimdi haliyle öncelikle bu dönüşüm meselesinde neredeyiz, hangi noktadayız, siz nasıl görüyorsunuz? Kısaca özetlersiniz. Buyurun hocam.
Öncelikle günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum. Tabii çok önemli bir gün ülkemiz için. 17 Ağustos kavramı özellikle mühendislik dünyası için çok önemli bir gün.
Evet.
Tabii özellikle 6 Şubat depremlerinden sonra çok acı tecrübeler yaşadık. Biz yaklaşık arazide 90 güne kadar 11 ilde görev yaptık.
Hı hı.
Buradaki tabloyu gören vatandaşlarımız, mühendislerimizin artık hayatında çok farklı bir nokta, mühendislik açısından çok farklı bir nokta olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet. Şimdi hocam çok güzel bir noktaya değindiniz.
Yönetmelikleri
Tam da hani bu alanda yer alma meselesine gelelim. Şimdi yıkımları gördünüz, 11 ilde incelemelerde bulundunuz. Az önce de söylediğiniz 90 günden fazla o bölgedeydiniz. Yıkımların olduğu deprem bölgesinde. Ne gibi yanlışlar vardı binalar yapılırken, kısaca bir özet geçersiniz.
aslında çok belki de cümlemizin en son noktasında söyleyecek olduğumuz hususa Halil Bey çok en başta değinmiş oldunuz. Teşekkür ediyorum. Bir kere şunu çok net söyleyebilirim. Ben yaklaşık 20 yıldır Türkiye'de olmuş olan bütün depremlerde arazide bir fiil çalışmış biri olarak ekibimle birlikte şunu söyleyebilirim size.
Hı hı.
Resimleri yan yana koysak 2011 Van depremi, Elazığ Malatya depremi, Düzce depremi, İzmir depremi, Maraş depremleri. Şöyle fotoğrafları yan yana koysak inanın resimler arasında hiçbir değişiklik yok.
Evet.
Bütün yapılan yanlışlar yıllar geçse de, tecrübe kazandık desek de, öğreniyoruz desek de maalesef bütün yanlışlarımız hemen hemen aynı yanlışlar.
Hı hı. Evet.
Bir kere şu bize şunu gösterdi. Bir binayı depreme dayanıklı olarak tasarlanabilmesi için aslında çok basit kurallar var.
Evet.
Bu kurallara uymamız lazım. Bir, kesinlikle ve kesinlikle bir bina iyi bir zemine oturmak zorunda.
Hı hı hı.
İyi bir bina, iyi bir zemine oturmayan binanın depremde nasıl bir davranış sergileyeceğini tahmin etmek çok daha zor.
Evet.
Kötü bir zemin binaya gelecek olan deprem kuvvetlerini kat be kat artırabiliyor. Hatta depremin o özellikle Hatay gibi çanak bölgelerde, yani böyle ovalimsi çanak bölgelerde depremin süresinin arttığını bile görebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun haricinde deprem yönetmeliğimiz var. 2018 yılında yayınlanan Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği, şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki belki de dünyadaki en önemli ve en güzel ve en depreme dayanıklı yapı tasarımı yapacak olduğumuz yönetmeliklerden bir tanesi. Burada önemli olan iyi bir malzeme, iyi bir taşıyıcı sistem, iyi bir zemin etüdü ve projelendirmeye çok dikkat ederek yapacak olduğumuz çalışmalarla depreme dayanıklı yapı tasarımı yapılması çok ve çok rahat olabilir. Çünkü şunu görüyoruz. Özellikle şu an biz deprem bölgesinde yıkılmış ve içerisinde can kaybı meydana gelmiş bütün Cumhuriyet Başsavcılığı dosyalarını Karadeniz Teknik Üniversitesi olarak şu an biz hazırlıyoruz.
Evet.
Şu an birebir yıkılan binaların neden yıkıldığının bütün tablosu elimizde.
Hı hı.
Özellikle yıkılan binaların zamanında projesiz, ruhsatsız, herhangi bir yapı denetime tabi olmadan ve özellikle çok önemli bir nokta, belirli bir tarihten önce yıkılan binaları çok net olarak görebiliyoruz.
Hı hı.
Aslında bu bize bir pencere açıyor.
Tarih bilgisi de verirseniz hocam, hangi tarihten önce yapılan binalarda risk oranı daha fazla, özellikle yıkımda da gördünüz?
Şu an yüzdesel olarak çok büyük bir yüzde rakam vermek doğru olmaz belki çünkü binlerce dosya var.
Evet.
2000 yılı bizim için milat bir yıl.
Hı hı.
Çünkü 2000 yılından sonra hem yönetmeliklerimiz çok iyi bir noktaya geldi, hem yapı denetim kanunuyla birlikte binaların denetlenmesi çok iyi bir noktaya geldi.
Hı hı.
Hala da ilerlememiz gereken noktalar da var. Ama 2000 yılından önce inşa edilmiş binaların şu an ülkemizde kentsel dönüşüm açısından öncelikli binalar olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Mesela çok kısa bir örnek vereyim size. Şu an incelediğimiz yaklaşık 1000'den fazla binanın 2000 yılı öncesi, yıkılmış binanın 2000 yılı öncesi oranı %90'larda.
Hı hı. Hı hı.
Ve buradan çıkan ortalama beton dayanımı 10 megapascal. Bu ne demek?
Evet.
Şu an 2018 yılında yeni yapılacak bir bina için dikkate aldığımız malzeme sınıfı 25 megapascal ki genellikle de projelerde 30 megapascal alınır.
Hı hı hı.
Yani şu an elimizdeki tablo 10 megapascal ama yeni bir projede 25-30 bandında bir değer alıyoruz. Bu ne demek? Bu aslında belirli bir tarihten önce inşa edilmiş yapılardaki özellikle beton kalitesinin, donatıların düz donatı olması, kancalarının düzgün yapılmaması, etriye sıklaştırmalarının düzgün olmaması, yani imalatta oluşabilecek problemlerle birlikte binaların çok maalesef ani şekilde insanlara haber vermeden, insanların evden çıkmasına izin vermeden yıkılmalarına neden olduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü çok önemli bir kavram var. Belki bunu halkımız da biraz yanlış biliyor. Biz binaların özellikle Maraş depremi gibi büyük depremlerde hasar görmesini istiyoruz.
Hı hı.
Binalar hasar görsünler. Bu kadar büyük bir depremde binanın hasar görmeme ihtimali yok.
Hı hı.
Fakat bizim binaların tamamıyla pankek dediğimiz pasta gibi insanların evden çıkmasına izin vermeden yıkılmalarına tahammül edemiyoruz.
Hı. Hocam şimdi şöyle bir şey dediniz az önce, orayı biraz da açma, hani yıkılmaları değil de hasar görmelerini istiyoruz.
Bu nedenle de biz binaları
Ama şöyle bir gerçek de var. Zemin meselesini az önce vurgu yaptınız. Biz daha önce de bu yayınlarda çokça uzman isimleri aldığımızda binanın sağlamlığını, yani dayanıklılığını en önemli belirleyen, evet bina yapısal olarak önemli ama zeminle ilişkisine vurgu yapılıyor. Sağlam zeminde yapılan aynı bölgede belki atıyorum 300-500 metre ileride kaya zemine yapılmış olan binalarda ciddi bir hasarın olmadığını gördük. Bazı binalar dimdik ayakta, çatlak bile yok. Dolayısıyla zemin meselesine ayrı bir parantez açacağız. Önemli değil mi? Zemin en önemli unsurlardan birisi bina ile birlikte.
Tabii ben öncelikli olarak zaten birinci madde olarak zemini saydım.
Hı hı. Evet.
Ben mesela Hatay'da çok inceleme yaptım. Hatay'ın merkezinde hemen çok yüksek katlı yeni binaların yıkıldığını ama hemen bir kilometre yukarıda, hatta Kayalık bölgesiydi galiba, isminden de belli Kayalık, bir katlı iki katlı 60 yıllık binaların hiç hasar almadığını gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani binanın altındaki zemin ne kadar iyi olursa deprem kuvvetleri binaya gelirken büyüterek değil de normal kuvvetleriyle beraber gelir.
Evet. Hı hı.
Tabii ki bunun anlamı şu değildir. Bakın burada da yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
Kötü bir zemine bina yapılamaz değildir. Gerekli zemin iyileştirmeleri yapılarak her türlü zemine bina yapılabilir ama çok kritik ve çok sıkıntılı bir cümle söyleyeyim size. Mesela 2011 Van depreminden örnek vereyim.
Hı hı.
Bir mahallenin sadece iki tane zemin etüdüyle birlikte projelendirildiğini söyleyebiliriz.
Hı.
300 tane bina 2 adet zemin etüdüyle projelendirilmiş.
Evet.
Haliyle maalesef proje aşamasında, zemin etüt aşamasında, yani bina inşaata başlamadan önce yapılan masrafın karşı taraf tarafından sanki böyle bir çöpe atılmış bir maliyet gibi hesap edildiği için kesinlikle bunlara bir yatırım yapılamıyor.
Evet.
Yan parselden, diğer parsellerden alınan zemin etütleriyle birlikte binaların projelerine başlandığını görüyoruz ki dediğiniz gibi bu da en kritik noktalardan bir tanesi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, şimdi hocam bir taraftan özellikle zemin meselesi ve tabii ki binaların yapı stoğunun hani ne zaman yapıldığı meselesi önem arz ediyor. Şimdi baktığımız zaman bu Maraş depremleri ve öncesinde 99'da yaşanan Marmara depreminin ardından gözler bir kez daha son depremlerle birlikte bölgeye çevrildi. Yani Marmara bölgesine çevrildi. Uzmanların iki noktada uyarısı var. Tabii depremler Türkiye'nin bir gerçeği. Her an her yerde deprem olabilir ama deprem riski olan bölgeler özellikle doğu bölgelerde, Bingöl civarında özellikle Yedisu fay hattında bir enerji birikmesi olduğundan bahsediliyor ve hani Marmara bölgesinde de beklenen bir deprem var. Şimdi İstanbul özelinde ve doğuya baktığımızda o bölgede sadece Bingöl değil diğer illerin de etkileneceğini biliyoruz ki 7 üzerinde bir deprem beklentisi var. Bina stoğu noktasında neredeyiz? Bu noktada acaba yeterince çalıştık mı?
Bir kere şunu söyleyebiliriz Halil Bey, Türkiye'nin bir kere şu cümleye çok bütün ülke olarak hazır olmamız lazım. Son depremler bize gösteriyor ki Türkiye'nin herhangi bir noktasında, herhangi bir anda, herhangi bir ilde insanların can ve malına kastedebilecek bir deprem meydana gelebilir. Kesinlikle bunlarda ili ayırmamamız lazım. Ama evet, şu an bütün herkesin gözü Erzincan, Bingöl, biraz daha Hatay, Adana, Marmara bölgesi, İzmir, Bursa dediğimiz sismik boşlukların yoğunlaştığı bölgelerde yer bilimci hocalarımızın, benim kendi alanım değil ama benim de dinlediğim kadarıyla yer bilimci hocalarımızın böyle spesifik olarak nokta belirttiği bölgeler.
Hı hı. Evet.
Fakat ben biraz daha olaya Türkiye genelinde bakmak istiyorum. Çünkü bakın bir anda bakıyorsunuz Konya'da deprem meydana geliyor. Bir anda bakıyorsunuz Türkiye'de aslında hiç deprem olmayacak dediğiniz yerlerde 5 büyüklüğünde deprem meydana geliyor.
Evet.
Artık acaba yeni faylar mı var denilecek noktaya geliyoruz.
Hı hı.
Demek ki biz artık bu işe biraz daha ülke bazlı bakmamız lazım. Kesinlikle eski yapı stoğumuzu depreme dayanıklı hale getirmemiz lazım. Eğer depreme dayanıklı hale getiremiyorsak, yani güçlendirmiyorsak da kentsel dönüşüme bunları çok hızlı bir şekilde sokmamız lazım.
Evet.
Çünkü devletimiz evet bununla alakalı çok önemli projeler açıklıyorlar ama bu projelerin süreleri depremin gelmesini bekler mi bilemiyorum. Bu nedenle halkımızın da kesinlikle elini taşın altına koyması lazım. Oturdukları binalar depremde yıkılırsa sonuç olarak maalesef hayatını kaybedecek olanlar da halkımız. Toplanacaklar, her bir apartman yönetimi binalarını inceletecekler, güçlendirilecek ve depreme hazır hale gelecek. Özellikle de 2000 yılı öncesindeki binalara çok özellikle parmak basmak istiyoruz. Ama bu noktada da belki bir husus var. Bu işi ranta çevirmek isteyen bir grup da var.
Evet.
Bunu da biliyoruz. Çünkü Biz deprem bölgesinde günlerce çalışırken bize her gün yüzlerce mesaj geliyordu. Hocam İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da işte biz sizin binanızı 10 dakikada, 5 dakikada depreme dayanıklı olup olmadığını şu kadar ücretle belirliyoruz diyen firmalar çıkıyor diye. Bu sefer insanlarımızın korkusunu çıkara dönüştürmek isteyen gruplara da şey yapmamamız lazım, dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bir binanın depreme dayanıklı olup olmamasının belirlenmesi için bir prosedür var. Bu prosedürün haricinde yapılmış olan işlemlere halkımızın güvenmemesi lazım. Buna özellikle de parmak basmak istiyoruz ve özellikle de panik yapmadan mesela 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık binaları yeni deprem yönetmeliğine göre projelendirilmiş bloklarda, binalarda oturan insanlarımızın, halkımızın daha rahat olabileceğini, biraz daha elini taşın altına koyması gereken kısmın 2000 yılı öncesi binalarda oturan halkımızda olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Hı hı hı. Evet. Şimdi hocam bir gerçeklik de var. İstanbul eski kentlerden birisi. Dolayısıyla bina stoğunda da veriler ortaya çıktı. Şu anda net elimizde yok ama ciddi anlamda hani o 2000 öncesi yapıların olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla aslında Türkiye'nin bir gerçeği ve doğudan batıya Türkiye'nin birçok noktasında tarihte yıkıcı depremlerin olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin anladığımız kadarıyla bu işi çözebilmek için hem bilinçlenmemiz gerekiyor bireysel ve toplumsal anlamda ve tabii ki deprem anında nasıl hareket edeceğimizi de çözmemiz gerekiyor ama bir taraftan da şu gerçeklik var. Evet, mali yükü fazla ama Türkiye'nin yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Şimdi bir kentsel dönüşüm meselesi var İstanbul'da, hep konuşuyoruz. Yine gündeme geldi hani bu yerel seçimlere doğru giderken. Bakıyoruz, evet bireysel bazı dönüşümler var, bina bazında dönüşüm var. O kötü sokağa yeni bir bina yapılıyor ama bina yine dar, sokak yine dar, herhangi bir otopark yok, sosyal donatı alanı yok. Kentler de aslında yaşanabilir kentler değil. Dolayısıyla aslında bu kentsel dönüşüm meselesini fırsata da çevirmek gerektiği kanaatindeyim. Siz nasıl değerlendirirsiniz kentleri yeniden doğru düzgün inşa etmek anlamında?
Çok önemli bir nokta. Ben de size katılıyorum. Ben hatta geçen İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam bu deprem belgeseliyle alakalı bir noktaya gittik. Yanlış hatırlamıyorsam Balat'tı.
Hı hı.
İnanın orada bir deprem olsa bırakın oraya ambulansların, arama kurtarma ekiplerinin gelmesini.
Evet.
Orada insan caddelerden yürürken kendisi bile dönemiyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Bu olası bir depremde hele de o caddenin başında herhangi bir ev yıkıldığı zaman o caddenin arkasındaki diğer evlere kesinlikle ulaşımın olamayacağı anlamına geliyor.
Evet.
Biz bunu deprem bölgesinde bakın 110 bin kilometre kareye yayılmış olan Maraş depreminde biz ki bunu yaşadık. Olası İstanbul depremindeki bence karşımıza çıkabilecek en büyük problemlerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Ve bu depremin ortaya çıkarabileceği yangınlar.
Evet.
Bu sefer müdahale edemediğiniz zaman karşınıza çok daha büyük felaketler gelebilir. Onun için ben size katılıyorum. Özellikle hem daha yaşanabilir bölgesel noktalar oluşturmak için kentsel dönüşümün çok önemli olduğunu ve desteklenmesi gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Fakat Bu hızla tabii ister istemez bu işin bir maliyet kısmı da var.
Evet.
Ülkemizin bir ekonomik durumu da var. Bu hızla beraber gidecek olduğumuz zaman örneğin 20 yılda bu işi tamamlayacaksak deprem bizi 20 yıl bekleyecek mi?
Evet. Ne yazık ki.
Umuyorum bekler. Tek soru işaretimiz bu.
Hı. Tabii bir taraftan da yasal mevzuat meselesi var. Bu kentsel dönüşümle ilgili özellikle yine İstanbul özelinde konuşacağız. Hani İstanbul beklenen depremlerin olduğu ve tabii ki hani yıkım olduğu zaman tüm Türkiye'yi etkileyecek bir yapısı da var ne yazık ki. Çünkü Marmara bölgesi sanayi üretiminin yoğunlaştığı bir bölge. Ciddi bir çalışan nüfus var. İstanbul bir megapol ve Türkiye nüfusunun 5'te 1'i bu bölgede, yani İstanbul'da ikamet ediyor ama Türkiye nüfusunun çoğunluğu da Marmara bölgesinde yaşıyor. Haliyle şimdi tüm süreçleri sekteye uğratacak bir deprem olması durumunda biliyoruz ki tablo oldukça vahim olacak. Bir an önce hızlanılması için anladığımız kadarıyla ciddi bir kanun düzenlemesine de ihtiyacımız var, değil mi?
Evet, tabii ki. Çünkü Maraş depremleri belki ülkemize çok büyük can kayıpları yaşattı. Çok büyük maddi olarak da ülkemize bedelleri oldu. Ama ben İstanbul'da benzer büyüklükte bir depremin olmasını ülkemizin gerçekten beka problemi olarak görüyorum.
Hı hı hı.
Haliyle buna çok önemli bir şekilde hazır olmamız lazım. Yoksa karşımıza çıkacak tablonun altından kalkmak şu an Maraş depremlerinden çok çok daha kat be kat farklı olabilir, zor olabilir.
Hı hı.
Buna hazırlıklı olmak için de her şeyi yapmak lazım. Yasal düzenlemeler yapılıyor. Çok her gün hemen hemen bizim kendi alanımızla alakalı hem imar kanununda hem yönetmelikler kapsamında, yönetmeliklerin revizesi kapsamında biliyorsunuz depremden sonra Türkiye Risk Kalkanı modeli kapsamında 13 adet farklı grup kuruldu. Bundan sonra yeni yapılacak teknolojiler, binaların güçlendirilmeleri, imar kanunları, yönetmeliklerin değişimi, kentsel dönüşümler adı altında 13 farklı grup şu an gece gündüz çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Umuyorum buradan çıkacak olan sonuçların da ülkemize bundan sonra oluşabilecek depremler için çok faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çok hızlı aksiyon alındığını söyleyebilirim. Evet, eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. Ama bir ekip var, çalışan bir ekip var. Bunu da en azından burada da belirtmek isterim. Özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, Yapı İşleri Daire Başkanımız, Genel Müdürlüğümüz çok önemli hizmetler ediyorlar.
Hı hı.
Biz AFAD aynı şekilde biz hemen hemen deprem olmadan önce de deprem olduktan sonra da çok yakın temaslı çalışan bir ekibiz. Çok hızlı kararlar alınıyor.
Hı hı.
Tabii bunların hayata geçmesi, bize etkilemesi biraz zaman alacaktır tabii ki ama umuyorum en kısa zamanda bu problemlerin üstesinden gelebiliriz.
Peki Sayın Hocam, çok teşekkürler değerli katkılarınız için, önemli konuda aydınlattınız bizi.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam.